Merhaba. Her PSYCH-K kolaylaştırıcısının kendine özgü bir hikayesi var. PSYCH-K ile nasıl tanıştılar, hayatları nasıl değişti ve şimdi bu değişimi başkalarına nasıl aktarıyorlar? Bu röportajlarda kalpten gelen gerçek dönüşüm hikayelerini dinleyeceksiniz. Birazdan sizi PSYCH-K kolaylaştırıcısı arkadaşım Begüm Avcı ile tanıştıracağım. Begüm, farklı ülkelerde öğretmenlik yaparak geçen yolculuğunun ardında aslında huzur, tatmin ve anlam arayışını taşıyan bir içsel keşif sürecinden geliyor. Yaşadığı bir sağlık süreci onu dönüşümün kaynağını dışarıda değil, kendi içinde aramaya yönlendirdi. Gerçek dönüşümü PSYCH-K ile yaşadı. İyileşmenin kişinin kendi öz gücüne güvenmesiyle başladığını burada deneyimledi. Bugünse öğretmenlik yolculuğuyla birleşen bu farkındalığı insanların kendi içlerindeki gücü ve huzuru hatırlamalarına eşlik etmek için paylaşıyor. Begüm merhaba, nasılsın?
Merhabalar Eralp Hocam, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok iyiyim ben de, teşekkür ederim. Seni gördüm, daha iyi oldum. Begüm'cüm öncelikle teşekkür ederiz. Hem yolculuğunu hem deneyimlerini hem de bilgeliğini bizlerle paylaşıp başkalarına ilham olmak istediğin için. Şöyle başlayalım mı? İlk PSYCH-K ile tanıştığın zamanlara bir git, bir onları bir hatırla. Neler oluyordu hayatında? Ve ne seni aslında PSYCH-K ile buluşmak için motive etti? Ondan sonra nasıl karşılaştın PSYCH-K ile? Kısaca bir dinleyelim mi senden?
Tabii ki, evet, benim yolculuğum enteresan bir yolculuk. Çünkü PSYCH-K hayatıma girmeden önce ben hem bedensel olarak hem de hayatım beni getirdiği yer noktasında çok sıkışık bir noktadaydım aslında. Ve şunu söyleyebilmeyi çok isterdim. Yani hani hep bilinçaltının farkındaydım. Bu yollarla deneyimlemek istedim ama maalesef benim yolculuğum öyle olmadı. Ben ne yazık ki bilsem bile bir terim olarak ya da orada bir şey olduğunu hiç bu tarzla bir alakam yoktu benim. Ta ki kadınlık alanımda, rahim alanımda başlayan ve çözemediğim bir sıkıntı yaşayana kadar. Aslında çok bilinçli bir doktorumun yönlendirmesiyle girdiğim bir yoldu bu benim. Çünkü tekrar eden bir sürecim vardı benim ve dışarıdan hiçbir şey belli değildi ama benim içerimde gerçekten ciddi olarak bir sıkışıklık ve çözmek durumunda olduğum bir problemdi ve bir sürü bildiğim yolların hepsini deniyordum zaten. Sürekli olarak belli bir noktada sıkışınca bana acaba belki de bu senin zihninde gelen bir şey olabilir mi sorusu geldi.
Yani şunu samimiyetle söylüyorum, ben bunu ilk duyduğumda gerçekten acaba bir şey olabilir mi ya demiştim. Ama bu bende inanılmaz bir kapı açtı ve bir takım şeyler deneyimlemeye başladım. Yeni yeni yollar aramaya başladım. Bu aradığım yollarda da hep karşıma tabii ki kendinle yüzleşme noktasında çıkan durumlarda hep bir zorluk, hep böyle bir dram. Aslında şimdi anlatırken fark ediyorum, İnsan kendi içsel yolculuğunu yaşarken de kurbana çok fazla düşebiliyor. Yani benim için zorlu bir yolculuktu o. Ve ben hep şunu diyorum, şunu dediğimi hatırlıyorum. Yani bu kadar zor olmamalı. Yani okey, tamam, kendimle alakalı bir şey çözeceksem bunun bir başka yolu yok mu? PSYCH-K tam benim bu soruyu sorduğum zaman kendi hayatıma çektiğim bir şey oldu. Çünkü gerçekten onu ilk deneyimlediğim zaman Eralp Hocam hatırlıyorum, şeye şaşıramamıştım yani gerçekten bu kadar kolay mı diye. Sorun beni aldı bambaşka yerlere götürdü açıkçası şu an. Ama böyle bir giriş yapabilirim.
Ay, ne güzel. Peki PSYCH-K ile tanıştıktan sonra PSYCH-K hayatında en çok neyi değiştirdi? Ne yaptı?
Benim için en dramatik şey benim sağlık alanımda yaşadığım bir değişimdi. Çünkü aslında ben ilk bu bakış açısıyla girmiştim. Ama bu PSYCH'nin içine girdikten sonra kendimi deneyimleme, kendimi keşfetme yolculuğunun kapısını araladıktan sonra tabii ki de böyle ipin ucunda o da varmış, bu da varmış diye gittiğim bir süreç oldu. Ve aslında ilk dengelemelerim daha çok sağlığımla alakalı olmasına rağmen ben bu bedenimde açtığım alanı kendi hayatımda da gözlemler oldum. Aslında şu an baktığımda bir bağlantı kuruyorum. O zaman yaşarken neyin ne sebeple olduğunu çok fazla idrak edemiyordum. Ama PSYCH'nin bende yarattığı değişim bedensel tabii ki çok kıymetli ama onun yanında iş anlamında, hayatımdaki insan anlamında, bolluk bereket anlamında aslında birbirini tamamlayan bir yapboz parçaları gibi oldu. Günün sonunda böyle söyleyebilirim.
Ya ne güzel, ne güzel. Peki unutamadığın böyle bir PSYCH-K deneyimin var mı?
Benim var, evet. Benim ilk böyle çarpıcı, kendi açımdan unutamadığım deneyimlerden bir tanesi, aslında çok basit gibi geliyor hani kulağa baktığımızda ama çok derinlerde bir şey. Ben PSYCH'ye ilk girdiğimde dahi, hani kolay bir şey arıyorken dahi, Çözümlemelerimi yaptığımda, dengelemelerimi yapıyorken hep böyle bir şeyler sanki olmuyormuş gibi hissediyordum. Yani, hani, ya da sürekli bir döngü halinde karşıma çıkıyordu. Ya, hani, bunu da çözdük ama böyle bir şey yine karşıma çıktı. Neden, neden diye. Ondan sonra çok basit bir inancın gerçekten benim hayatımda var olduğunu şöyle keşfettim. Ya, bu, dedim ki, yani, ne acaba ben, hani, bu kadar basit olmasına inanamıyor olabilir miyim? Yani, bunu bir kendimde dengelemem gerekir mi diye test ettiğimde gerçekten bende öyle bir inancın var olduğunu keşfettim, yani, ve bunu dönüştürdüğüm şey bilinçaltı inançlarımı kolaylıkla dönüştürürüm ve bu benim için inanılmaz önemli bir şey. Çünkü bundan sonrası gerçekten o ip söküğü mü derler, onun gibi gelmeye başladı.
Evet.
Aslında benim en temel inançlarımdan biriymiş hocam bu yani. Bu gerçekten güzel ve kıymetliydi benim için.
Ne güzel, ne güzel, teşekkür ederiz paylaştığın için. Şimdi sen tabii eğitimlerini aldın, artık tecrübeli kolaylaştırıcılar ekibinin içerisindesin, İnsanlarla seans yapıyorsun, profesyonel olarak onlara yardım da ediyorsun PSYCH-K seanslarıyla. Sen kolaylaştırıcılık yapmaya başladıktan sonra senin hayatında başkalarına destek olmak neleri değiştirdi?
Ah, çok güzel bir soru bu. Benim hayatımda öncelikle şunu söyleyebilirim. Hangi partnerimle denk geldiysem onunla çalıştığım artık o her neyse o benim hayatımda da vardı ve dolayısıyla orada çözümlenen şey zaten otomatik olarak bende de çözümlenmiş oldu. Ve bu daha çok işte bolluk, bereket, hayatın akışına ayak uydurabilmek, sağlık tabii ki her noktada. Bütün bunlarda hayatta her şeyin bana kolaylıkla gelmeye başladığını fark ettim.
Ha, ne güzel.
Tabii ki de kendimle alakalı böyle küçük küçük diye düşündüğüm aslında yolun ortasında bir sürü şeyler daha var. Onlarla devam etmekteyim zaten. Ama ana resme baktığımda artık daha güvenle hayatın her alanında ama yani ilişkiler, sağlık, iş, ne bileyim yaşayacağın yer, değiştireceğin çevre, bütün bunların hepsinde gerçekten kendi iç sesimi daha net ve daha yüksek duyabildiğimi fark ettim. Bu çok büyük bir rehber. Gerçekten dünyadaki en büyük zenginliklerden biri. O yüzden en büyük değişimin bu olduğunu söyleyebilirim açıkçası.
Ne güzel. Peki ben mesela seanslarımda gayet böyle belli anlar var benim. Abi ben bu işi işte bu yüzden yapıyorum. Yes falan dediğim kendi kendime. Böyle seanslarda en çok hangi anlarda sen şükürler olsun işte bu işi bu yüzden yapıyorum diyorsun?
Kutlama anında.
Kutlamada değil mi?
Kutlama anında çünkü o gerçekten çok samimi bir duygu. O an orada partnerimde ortaya çıkmış olan o gücün peak yaptığı bir nokta ve bazı insanlar için bu çok yeni bir duygu, biliyor musun? Yani gerçek anlamda kendilerini kutladıkları ve gerçek anlamda kendi hayatları için şükrettikleri o an çok bence önemli bir an hepimizin hayatında. Ama bunu idrak edebilmek için işte, daha farklı bir bakış açısı geliştirmemiz gerekiyor bazen olaylara. O yüzden bence kutlama anı. Ben çok seviyorum.
Kutlama. Evet, evet, çok keyifli oluyor.
<giggles>
Doğru diyorsun. Peki geldiklerinde sana mesela hiç PSYCH-K bilmeyen birisi geldiğinde nedir bu PSYCH-K dediğinde nasıl izah ediyorsun en basit şekliyle?
Ben bunu şöyle söylüyorum. PSYCH-K aslında senin yapabileceğin her şeyin önünde engel olarak gördüğün şeyleri kaldırmana yardımcı olan bir el.
Ha.
Aslında o senin kendi elin, kendi içinden gelen bir şey. Ama genelde zaten hiç bilmeyen ve şöyle bir şey vardır ya, insanlar kendilerinde o gücün olduklarına inanmıyorlar demeyeceğim çünkü böyle bir konseptleri yok algılarında. Hiç öyle düşünülmemiş. Ben bunu çok iyi anlayabiliyorum çünkü ben de onlardan biriydim. Ve bunu insanlara böyle dışarıdan bir el gibi anlattığımızda evet, tamam, okay, bunu deneyelim diyorlar ama günün sonunda, dengelemenin sonunda o elin kendi elleri olduğunu fark ettiklerinde yaşadıkları şaşkınlık ama aynı zamanda sevinç, o şükran duygusu, bu gerçekten her şeye bedel yani.
Benim, evet, işte bu yüzden bu işi yapıyorum dediğim an o öyle bir hayretle gülümseme hali var ya sonunda. Bir nasıl yani?
Evet, inanamadım.
Dedi işte orası benim için mesela en keyifli nokta. Peki şimdi PSYCH-K'nin senin hayatındaki anlamına dair birçok şey söyledin demin de. Şöyle bir PSYCH-K'nin senin için ne olduğunu hissederek bir kelimeyle PSYCH-K'yi belki de kısa bir cümleyle tanımlasan o ne olur?
Vu. Aklıma ilk gelenle gideceğim. İçimdeki güç olur.
Çok güzel.
İlk direkt o geldi.
Evet.
Evet.
İlk gelen her zaman doğrudur biliyorsun.
Evet.
<laughs> Begüm'cüm çok teşekkür ederiz paylaştığın açıklık ve içtenlik ve bilgelik için.
<chuckles>
Her birimizin hikayesinde başka birine ışık olacak bir takım parçalar var ve bu sohbetin içinde o parçalardan bir hayli mevcut. Tekrar inşallah daha keyifli zamanlarda, daha da güzel zamanlarda görüşebilmek ümidiyle. Tekrar teşekkürler katıldığın için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kucaklıyorum sizi hocam.
Görüşmek üzere.
Eğer bu sohbet sizde bir yankı uyandırdıysa Begüm'le çalışarak PSYCH-K'yi kendi yaşamınızda da deneyimleyebilirsiniz. Ya da eralpcaner.org sitesindeki tecrübeli kolaylaştırıcılar listesinden herhangi bir arkadaşımızla irtibata geçerek onlarla da PSYCH-K'yi deneyimlemeniz mümkün. Burada olduğunuz ve zamanınızı bizimle paylaştığınız için teşekkür ederim.